Diltizem infüzyonu. Tarih 8 Eylül 2020. Yazar Yunus Emre Ayhan. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Diltizem intravenöz kullanım içindir. %5 dextroz ve serum fizyolojik çözeltileri içinde infüzyon şeklinde de uygulanabilir. Enjeksiyonluk su veya uygun diğer çözücüler ile kullanımı hazır hale getirildikten sonra Bolus veya sürekli infüzyon olarak damar için uygulanır. Direkt intravenöz tekli enjeksiyonlar. Bolus. Diltiazem hidrokulürür enjeksiyonun başlangıç dozu 2 dakika boyunca uygulanan bir bolus olarak 0.25 mg bölü kilogram gerçek vücut ağırlığı olmalıdır. 20 mg ortalama hasta için makul bir dozdur. Sürekli intravenöz infüzyon. Diltiazem hidroklorürün önerilen başlangıç infüzyon hızı 10 mg saattir. Bazı hastalar 5 mg saatlik bir başlangıç hızına yanıtı sürdürebilir. Kalp atış hızında daha fazla azalma gerekirse, infüzyon hızı 5 mg saatlik artışlarla 15 mg saate kadar arttırılabilir. İnfüzyon 24 saate kadar muhafaza edilebilir. Diltiazem doza bağlı, doğrusal olmayan farmakokinetik gösterir. 24 saatten uzun infüzyon süresi ve 15 mg saatten daha yüksek infüzyon hızları çalışılmamıştır. Bu nedenle 24 saat aşan infüzyon süresi ve 15 mg saat aşan infüzyon hızları önerilmez. IV Sürekli EKG ve kan basıncı izlemi ile 2 dakikaya kadar verilen bolus dozları ile uygulanabilir. Sürekli infüzyon, infüzyon pompası aracılığıyla yapılmalıdır. Gerektiğinde 5 mg saatlik artışlarla infüzyon hızı arttırılabilir. Maksimum 15 mg bölü saat. Bolus yanıtın maksimuma ulaşması birkaç dakika sürebilir. İnfüzyon kesildikten sonra yanıt birkaç saat devam edebilir.